Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yorumlar bizler için çok değerli. beşinci sınıf öğrencilerimiz bizlere bir sürü yorum atıyor.
Ben de yorum atıyorum hocam.
Aferin Tonguç'um, sen de atıyorsun. Tebrik ederim seni. Ve bizler bu yorumları sosyal medya ekibimizle beraber tek tek okuyoruz. Ve gelen yorumlara baktığımızda birçok öğrencimizden hocam konuları çok güzel çalışıyoruz, okuyoruz, anlıyoruz ama bildiklerimizi bazen unutuyoruz. Bunları nasıl azaltabiliriz şeklinde yorumlar gelmiş. Nasıl öğrendiklerimizi unutmadan zihnimizde tutabiliriz demişler. Öncelikle şunu söyleyelim. Sizlere çok güzel bir video hazırladık. Arkanıza yaslanın, dikkatli bir şekilde bizi dinleyin ve burada söyleyeceğimiz önerileri uygularsanız inşallah unutmanızı azaltacağız arkadaşlar. Birincisi şunu söylememiz lazım. Her insan zekidir. Mustafa Kemal Atatürk zeki miydi Tonguç'um?
Çok zekiydi.
Çok zekiydi, doğru. Einstein zeki mi?
Tanımıyorum hocam.
Tanımıyorum diyorsun. Ben tanıyorum. Çok zeki bir insan. Dolayısıyla Einstein de zeki, Atatürk de zeki. Sen de zekisin, ben de zekiyim. Allah hepimizi zeki yaratmış. Yani hiç kimse diyemez ki ben zeki değilim. Herkese farklı farklı zekalar var. Atatürk'te askeri zeka vardı. Einstein'da matematik zekası, fen zekası vardı. Sende duygusal zeka vardır. Bende entelektüel zekası vardır. Herkese farklı farklı zeka tipleri var. İşte ne bileyim futbolcularda futbol zekası var. Dolayısıyla kimse kimseye sen zeki değilsin diyemez. Her insanın farklı bir zekası var. Bunu keşfetmesi gerekiyor. Ve dolayısıyla bizler ben zeki değilim o yüzden unutuyorum ya bazı şeyleri hatırlayamıyorum dememize hiç gerek yok. Bazı şeyleri gerçekten iyi bir yöntem uygularsak unutmamıza gerek kalmayacak ve her şeyi hatırlayacağız. Şimdi öncelikle insan beyni çok güzel yaratılmış. Sen gördüğün her şeyi hatırlasan patlardı, kafan patlardı yani. Düşünsene her şeyi görüyorsun ve her şey aklında kalıyor. Halbuki bazı şeyler duyumsal hafızamızda. Yani dağları, taşları, ağaçları, kurtları, kuşları görüyoruz. Onlar geçip gidiyor beynimizden. Bir de kısa süreli hafızamız var. Böyle telefonumuza bir kod geldiği zaman veyahut da kısa süreli bir şey öğrenmek gerektiği zaman onu hemen birkaç saniye zihnimize tutup yazıyoruz, sonra unutup gidiyor. Bir de uzun süreli hafıza var. Mesela babanın ismini aklından çıkarma ihtimali var mı Tonguç'um?
Yok hocam.
Yok tabii ki. Yani aradan elli yıl da geçse babanın ismi her zaman zihninde. Ya da annenin ismi, kardeşin ismi, cep telefonu numaran, işte doğum yerin, bazı şeyler asla ama asla beynimizden çıkmıyor. İşte bizler bu kısa süreli ve uzun süreli hafıza arasında tutmamız gereken bazı bilgileri nasıl zihnimize güzel tutabiliriz buna bakacağız Tonguç'um. Birincisi, öğrendiklerimizi aklımıza tutmak istiyor muyuz Tonguç'um?
İstiyorum hocam.
İstiyoruz. O zaman gel başlayalım. Birincisi, öğrendiklerini görsellik katarak, haritalar oluşturarak çok daha iyi zihninde tutabilirsin. Hani dedektif filmlerinde vardır ya, suçluyu yakaladık, bu buna yakın, bu onu takip ediyor, bu buna geliyor falan derler ya. İşte aynı onun gibi sen de mutlaka zihninde akıl haritaları gibi, akıl notları gibi, hatta bizim mesela taktik kitaplarımız var. Mesela beşinci sınıf bütün taktik kitaplarımız var. Böyle stickerlar var, şöyle göstereyim. Şöyle stickerlar reklam gibi oluyor ama bunu göstermek zorundayım. Bu stickerları bu şekilde posterlere yapıştırdığın zaman ve bu posterleri duvarına astığın zaman bunlar zihninde çok güzel kalıyor. Yani konu anlatım kitaplarında ya solda ya sağda oluyor. Ama sen bunları posterleştirirsen, duvarına asarsan çok daha güzel zihninde kalabiliyor Tonguç'um, bu bir. İkincisi, upuzun değil aralıklı çalışman gerekiyor. Yani bir oturuşta kaç saat çalışıyorsun Tonguç'um?
Sekiz saat çalışıyorum hocam.
sekiz saat çalışamazsın Tonguç'um. Yani sekiz saat çalışıyorsan bu senin beyninin yorulmasına sebebiyet verir. Zaten abartıyorsun. Böyle bir şey olamaz.
İnsan bir oturuşta en fazla üç dört saat çalışabilir. Bu da çok tehlikeli. Normalde yarım saat çalışma on dakika mola. kırk beş dakika çalışma on beş dakika mola vermemiz lazım. Okulda teneffüslerimiz var mı Tonguç'um?
Var hocam.
İşte nasıl okulda teneffüslerimiz varsa evde de ders çalışırken aralara teneffüs vermemiz gerekiyor. Ve şunu da unutma, öğrendiklerimizi tekrar etmek için böyle uzun uzun özetler çıkarmak yerine test çözmek çok daha faydalı oluyor. Niye dersen sen bu testleri çözerken gördüğün gibi seçeneklerde doğru cevaplar yazıyor. Yani sen bu taktikliden sorular çözerken burada cevaplar yazıyor. Yani sen mesela iki artı ikinin cevabının dört olduğunu biliyorsun ama burada da yazıyor zaten. Şöyle sormuyor sana test, böyle soruyor. Böylece sana anımsatmayı, hatırlatmayı, hafızanda kullanmayı öğretiyor. Dolayısıyla test çözmek de senin için gerçekten son derece faydalı Tonguç'um. Kitap okumak çok önemli. Kitap okuyor musun Tonguç'um?
Günde en az yirmi sayfa okuyorum hocam.
Harikasın. Kitap okuyorsan, günde en az yirmi sayfa kitap okuyorsan bu senin için harika bir gelişme. Ekranları başındaki arkadaşlara da sesleniyorum. Ne kadar çok kitap okursak hem dikkat yeteneğimiz, hem hafızamız, hem hayal kurma yeteneğimiz çok ciddi bir şekilde gelişiyor. O yüzden kitap okumayı da herkese tavsiye ediyoruz. Şunu unutmayalım. Bir araba benzinsiz nasıl çalışamıyorsa insan beyni de besinsiz çalışamaz.
Benzinle mi?
Yok, benzin yazmadım evladım, besin yazdım. İnsan beyni benzinle çalışır mı? Arabayı benzin, beyni besin çalıştırır. Yani gıdalar, yediğimiz yemekler, yani...
Patates kızartması, köfte.
Evet, patates kızartması, köfte fark etmez. Hepsi beyni çalıştırıyor ama bazı gıdalar beyni daha iyi çalıştırıyor. Mesela ceviz, mesela balık, mesela işte bitter çikolata ya da kahve. Bunlar beynin daha hızlı çalışmasını, daha aktif çalışmasını sağlıyor. Dolayısıyla bizler beynimizi güçlendirecek, hafızamızı güçlendirecek gıdalara dikkat etmeliyiz. Bizi yoran, oh uykum geldi dedirtecek gıdalardan da uzak durmalıyız. Onları ders çalışırken tüketmemeliyiz. Bir de ortamımızı stresten arındırmamız gerekiyor Tonguç'um. Yani telefonda, sınıfta, televizyonda, işte ne bileyim YouTube'da, Instagram'da, oyunlarda bir sürü gereksiz şeyler var. Bunlar senin mutlu olmanı sağlıyormuş gibi duruyor ama esasında sana stres oluşturuyor. Bunlardan da uzak durman gerekiyor. Hayatında sana stres yapan şeyleri hayattan çıkarman gerekiyor. Bir de uykumuz çok önemli. Eğer eksik uyursak ne olur Tonguç'um?
Okuduklarımızı anlayamayız.
Çok güzel söyledin. Okuduklarımızı anlayamayız. Yani insan uykuluyken aman sadece uykuyu düşünür. Neyse ne der ya, neyse ne, ne dinlediğini ne okuduğunu anlamaz. Ama uykumuzu güzel bir şekilde aldıysak ders çalışırken ne olur? Uyumayız. Demek ki çalışırken uyumayacağız. Peki uyurken çalış ne demek? Yani yatmadan önce öğrendiklerimizi tekrar etmek, yatmadan önce güzel bir tekrarla uykuya dalmak gerçekten uyurken de beynimizin onları tekrar etmesini sağlıyor. Dolayısıyla yatmadan önce ne yapıyoruz Tonguç'um?
Ders çalışıyoruz.
Hayır, yatmadan önce ders çalışmıyoruz. Yatmadan önce çalıştığımız şeyleri kısa bir tekrar edip uyursak o bizim beynimize kalmasını sağlıyor. Ee, tekrar etmek zorunda değilsin ama benim dediğimi sakın yanlış anlama. Yatmadan önce ders çalış demiyorum. Dersin normal çalışacaksın. Çünkü yatmadan önce ders çalışırsan uykulu ders çalışmak olur. Yatmadan önce dersini çalışıyorsun. Daha doğrusu önceden dersini çalışıyorsun. Yatmadan önce güzel bir tekrar ediyorsun. O tekrarla da her şey zihninde kalıyor. Bonus öneriler istiyor musun Tonguç'um?
Evet hocam.
Hemen o zaman birkaç tane daha öneri vereyim. Bu da çok büyük bir hafıza geliştirici yöntem. Günlük tutmak. Hani sevgili günlük diye not tutuyorlar ya. İşte o günlük tutmak da insan beyninin hafızasının güçlenmesini sağlıyor. Çünkü gün içerisinde yaptıklarını hatırladıkça, onları yazmaya çalıştıkça beynin her zaman dinç kalıyor.
Egzersizler yapabilirsin. Böyle çok güzel oyunlar var. iOS'tan, Android'den Mind, Brain yazarak çok güzel oyunlar indirebilirsin. Öğrendiklerini başkasına anlatmak, sınıftaki arkadaşlarına anlatmak.
Tankut'u anlatıyorum ben hocam.
Evet, Tankut'u anlatabilirsin mesela. Tankut'u anlatmak, bu da senin beyninin öğrendiklerini zihninde tutmasını, e, depolamasını sağlıyor. Bir de yürüyüş yapmak, spor yapmak, oyun oynamak.
Basketbol, futbol.
Çok güzel. Basketbol oynamak, futbol oynamak, her şey olabilir. Fark etmez. Bütün bunlar da senin yine beyninin güzel çalışmasını sağlıyor. O zaman hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapmayı unutma. Az önce söylediğim gibi taktikli kitaplarımızın arkasındaki posterler gibi ya da akıl haritalarındaki posterler gibi posterleri kendin yapabilirsin. Ya da açıklamadaki Tonguç Mağaza linkinden bu tarz kitaplarımızı Tonguç Mağaza'dan ya da Tonguç kitapçılarından alabilirsin. Şimdiden derslerinde başarılar Tonguç.
Görüşürüz hocam.